Bura taksi durağı abi.
Hem taksi durağından korkuyorsun hem de bu boku yiyorsun. Çek şuraya sağa.
Çekiyorum abi.
Hem bu boktan korkuyor taksicilerden. Nasıl olacak bu iş?
Abi 6 aylık bebeğim var. İşten çıkarttılar.
Ee?
Mecbur.
Şuraya bak hepimiz taksiciyiz. Ne yapalım şimdi?
Ne sana? Bak.
Alalım mı arabanı şimdi?
Abi ben bırakayım hiç yapma Allah rızası için.
Ha?
Yemin billahi ederim sana 6 aylık bebeğim var. Ver o mübarek elini öpeyim.
E Bizim de hayır bizim de öyle, öyle bir şey yok.
Allah rızası için. Vallahi billahi uygulamayı gözümün önünde sileyim bırakayım abi.
Onu geçeceksin.
Allah rızası için.
Onu geçeceksin. Çakallar.
Allah Kur'an çarpsın 6 aylık bebeğim var. Yemin billahi ederim sana abi.
Bak taksiciyi patlatıyoruz biz.
Abi şöyle söyleyeyim.
Ne
Yani hep,
Gidelim.
yapalım? Kıralım mı kafanızı
hep çocuğu var, hep düğün
Abi
gözünüzü?
yapmış yok.
Arabanı mı patlatalım?
abi evime gidelim çoluğumu çocuğumu da görün abi.
Nasıl olacak?
Haklısın abi ne desen haklısın abi.